Sessiz olun, sessiz.
Zaten boynu şişmiş. Hayır.
Merkezimize e, Hakkari Çukurca'da bir ayı yavrusu bulunduğunu vatandaşlar Hakkari Doğa Koruma Şubesi'ne bildirmişler. Hakkari Doğa Koruma Şubesi ilk önce bize getirdi. Getirdiğinde ilk genel muayenesini yaptık. Sağlık durumunun iyi olduğunu ve beslemesini e, beslemesini yaptıktan sonra tekrar annesini bulur ümidiyle biz tekrar bulunduğu yere gönderdik. Bir, bir e, özel kafes hazırladı, hazırlayarak özel kafesin içerisinde üç dört gün beklettik. Annesi e, gelir veya bulabilir miyiz diye. Annesini bulamamanın sonucu olarak tekrar merkezimize e, getirdik. Merkezimizde bütün imkanları, e, bütün şartları, habitatını, her şeyini oluşturduk. Gel. Doğaya salınma imkanı memelilerde rehabilitasyon aşaması e, çok zor. Bize alıştıktan sonra tekrar doğaya tutunması, doğada beslenebilmesi çok zor. Onun için özel rehabilitasyon e, uygulaması gerekir. Onun için de sahalar uygun olmayabilir. Ama bundan sonra bu büyük bir ihtimalle bizim uzun süre misafirimiz olacak, buna benziyor.